Kıymetli basın mensupları ve televizyonları başında bizleri izleyen ülkemizin bütün kıymetli evlatları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Bugün 27 Nisan 2001, mübarek Cuma günündeyiz. Dünyanın başkenti güzel İstanbul'umuzdayız ve kıymetli büyük şehrimizin hazırlamış olduğu Bin Yıl konferanslarının ilkini Türkiye ve Ekonomi adlı konferansımızı yapıyoruz. Her şeyden önce bu konferansımızın bütün milletimizin saadetine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan dileyerek sözlerime başlıyorum. Ve yine sözlerime başlarken Uluslararası Yeni Bin Yıl Konferansları serisini tanzim etmek bakımından olsun, diğer bütün kıymetli hizmetleri bakımından olsun, son derece başarılı olan kıymetli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bütün diğer faaliyetleri dolayısıyla ve ayrıca bu aksiyonu dolayısıyla ve yine bilhassa bu konferanslarda büyük emeğe geçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ'nin kıymetli başkanı Cengiz Özdemir Beyefendi'ye huzurlarınızda hasreten teşekkürlerimi arz ederek sözlerime başlıyorum. Bu konferansa teşrif etmiş bulunan bütün akademisyenlerimizi, uzmanlarımızı, basınımızın değerli mensuplarını, bütün seçkin parlamento üyelerimizi ve kıymetli misafirlerimizi, beyefendi ve hanımefendileri ve televizyonları başında bizi dinleyen bütün memleket evlatlarını kalpten selamlıyorum ve kendilerine gösterdikleri bu büyük ilkeden dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün Türkiye'mizde bir ekonomik kriz yaşanmaktadır. Böyle bir noktada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın konferans davetini aldığım zaman takdir buyuracağınız gibi konuşulabilecek pek çok mühim konular arasında elbette Türkiye ve ekonomi konusunu seçmek bizim için bir vecibeydi. Onun için konferansımızın konusu Türkiye ve ekonomidir.
Bu konferans hakkında size bir takım açıklamalarını sunarken bunları 6 bölüm halinde takdim etmekte yarar görüyorum. Bu bölümlerden birincisi Türkiye'nin bugünkü durumudur. İkincisi 54. hükümet ekonomiyi nasıl güçlendirdi? Üçüncüsü 37. ve 39. hükümetlerde ne yaptık? Dördüncüsü 41. hükümette ne yapmıştık? Beşinci kısım temel ekonomik görüşler, altıncı kısım ise sonuçtur. Önce Türkiye'nin bugünkü durumuyla maruzatımı arz ediyorum. Bu konuyu sizlere Türkiye'nin bugünkü durumunu, Türkiye'nin bugünkü ekonomik durumu, bu duruma niçin düşülmüştür bunun teşhisi, sonra bu durum karşısında bugünkü Türkiye'deki yönetimin siyasi iktidarın durumunu ve bu açıklamalardan çıkacak olan sonucu takdim etmek suretiyle Türkiye'nin bugünkü durumunu arz etmeye çalışacağım. Türkiye'nin bugünkü ekonomik durumunu arz ederken de halkın durumunu, ekonomik hayatın durumunu ve ekonomik durumun sosyal neticelerini size kısaca arz etmek suretiyle konuyu aydınlığa kavuşturmaya çalışacağım. Halkın durumunda önce genel bir durum bakışı yapacak olursak gördüğümüz olay şudur. Türkiye'de maalesef bugünkü ekonomik krizin sonucu olarak her şeyden evvel işsizlik, geçim sıkıntısı, yoksulluk ve açlık hüküm sürmektedir. Bunlar uzun boylu konuşmamıza lüzum yok. Millet olarak içindeyiz. Bu acıları hep beraber yaşıyoruz. Sadece bu konuda bir kere daha her gün basınımızda çıkan haberlerden derlenmiş bir kısa demeti takdim etmekle iktifa edeceğim. Ne yazık ki bugün işsizlik bakımından bir bakış yaptığımız zaman görüyoruz ki pek çok fabrikalarımız kapanmıştır. Birçokları kapanmak tehlikesiyle karşı karşıyadır. Henüz kapanmamış olan fabrikalarda ise tezgahlar boştur. Bu durumu göstermek üzere bakınız, bir fabrikada çalışan işçilerimizin durumunu görüyorsunuz. Tezgahlar kapalı ve ne yazık ki insanlarımız, işçilerimiz boş beklemektedirler. Fabrikaların içi böyleyken iş ve işçi bulma kurumlarının durumu da görüldüğü gibi tamamen kuyruklarla doludur ve pek çok kardeşimiz iş bulmak için aylarca kapı kapı dolaşmaktadır. Bu hususta bir fikir vermek için tanınmış ulusun amele pazarından kısa bir görüntü kafi gelecektir kanaatindeyim.
Ve aynı şekilde de yine Ulus'taki amele pazarının bir diğer görüntüsünü ve Diyarbakır'daki kardeşlerimizin Diyarbakır Amele Pazarı diye adlandırılan mevkide nasıl işsiz oturduklarını bu tablolar açık bir şekilde göstermektedir. İşsizlik hususunda basınımız da her gün feryat etmektedir. Türkiye'mizde 11 milyon işsiz var. İşsizlik oranı ne yazık ki %40'a çıkmış bulunuyor. Çünkü Türkiye'mizde çalışabilir nüfus devlet istatistiklerine göre 24 milyon 770 bin çalışabilir nüfus. Bunun içerisinde işsiz sayısı 11 milyondur. Çalışabilir nüfustaki işsizlik oranı %44'tür. Bunun manası 3 kişiden bir kişi işsizdir. Diğer yandan askerlik görevini yapan kardeşlerimiz, devlet memuru olanlar ve okullarda okuyanlar bu grubun içine dahil değildir. Onları da dikkate alacak olursak, Türkiye'mizde çalışma çağında bulunan insanlarda maalesef 3 kişide 2 kişi çalışmıyor durumdadır. Diğer bir ifadeyle gazete kupürlerine bir göz atacak olursak 2 kişiden birisi işsizdir. IMF emrediyor, atıyorlar. Millet inim inim inletiliyor. İnsanlar kahve köşesinde çaresizdirler. Sadece İstanbul'da son 5 yılda iflas eden firmaların oluşturduğu liste gördüğünüz gibi şu yüksek binanın damından yere kadar uzanmış 187 metreyi tutmaktadır. SOS Gençlik 4 kişiden biri işsiz. Gençlerin içerisinde 4 taneden bir tanesi işsiz, tabii okuyanlar hariç. Tarsus'ta bir tekstil fabrikasında 500 kişi işten çıkartıldı. 2000 yılında 1,5 milyon kişi işten atıldı. Fiskobirlik'te çalışan 2500 kişiden 1500 işten çıkartılacak. Kamuda işçi kapı dışarı. Otomotiv sektöründe işten çıkartmalar 15 bini geçecek. Bursa'da 3 ayda 14 bin kişi işten çıkartıldı. İşte her gün gazetelerin manşetleri bu haberlerle doludur ne yazık ki. Diğer yandan bugün genel duruma bir bakış yaptığımız zaman ikinci mühim mesele bu işsizlerin yanında her ne kadar bir kısım insanımız çalışıyorsa da bunların da büyük bir kısmı geçim sıkıntısı içindedir. Dolayısıyla halkımızın genel durumunu size şimdi kısa bir görüntüyle özetlemek istiyorum. Yandan halkımız görüldüğü gibi pek çok mitinglerle sokaklara dökülmüştür geçim sıkıntısından dolayı. Size şu resimde Çağlayan mitingindeki pencereli görüntüleri biraz önce göstermiş olduk. Ve bunun yanında gazetelere yansıyan geçim sıkıntılarında şu kupürler açık bir şekilde göstermektedir. 7 kişiye 150 milyon lira. Hükümete boş tencereli protesto Ankara'da.
Sebze meyve %30 zamlandı Adana'da. Sebze ve meyve fiyatları yakılıyor Kayseri. Fazilet Partisi'nin Çağlayan mitingi yoksulluğa ve yolsuzluğa hayır mitinginden görüntüler halkımızın durumunu göstermektedir. Ve yine halkımız belediyelerimizin ekmek kuyruklarında daha ucuz ekmek almak için 4 saat beklemektedir. Halkımızın diğer bir önemli bölümü de maalesef açlık ve yoksulluk sınırı içindedir. 11 milyon işsiz, 13 milyon aç, 22 milyon yoksul. Bakınız insanlarımız pazar yerlerindeki artıkları topluyorlar. Milenyum Türkiye'sinde çöplükten aş toplayan insanlarımız var. Ve şu hanımcağız, açız evlatlarım, bugün yine açız. İstanbul'un aşevlerinde 2500 aşkın kişi yemek için sıra bekliyor. Ekonomik kriz bu kuyruklara her gün yenilerini ekliyor. Gazete kupürlerine bir göz atacak olursak, millet açlık sınırında. Açlık sınırı 156 milyon lira. Kamu Sen'in araştırmasına göre açlık sınırı 204 milyon lira. Türkiye'de 22 milyon yoksul, 13 milyon aç insan var. İşte Türkiye bu. Bir dilim ekmek için 4 saat bekleyiş. Şu gördüğünüz kupürde Van'da 1800 kişi belediyenin dağıttığı ekmekleri almak için 4 saat kuyrukta beklerken görmekteyiz. İşte kısaca halkın durumu budur. Gelir gruplarının durumlarına ayrı ayrı bir bakış atfedecek olursak, bu takdirde tüccar ve sanayicimiz son devalüasyondan dolayı servetinin büyük kısmını kaybetmiştir. Gördüğünüz gibi Türkiye'mizin tanınmış iş adamı Sayın Sakıp Sabancı servetinin %40'ını kaybettiğini ifade ediyor. Bu devalüasyon dolayısıyla elindeki imkanların azalmasına ilaveten borsada bütün sanayi tesislerinin, hisse senetlerinin değerlerinin düşmesinden ortaya çıkan bir sonuçtur. Esnafın durumuna gelecek olursak, esnaf ülkemizin bugüne kadar en sessiz kalmış kesimidir. Demokrasinin bel kemiğidir. Ancak bıçak kemiğe dayanmıştır. Onun için esnafımız meydanlardadır, sokaklardadır. İstanbul Esnaf Mitingi'nden bir görüntü görüyorsunuz. Ankara Esnaf Mitingi'nden bir görüntü görüyorsunuz. Konya Esnaf Mitingi'nden bir görüntü görüyorsunuz. Kayseri Esnaf Mitingi'nden bir görüntü görüyorsunuz. Ve çarşıdan fotoğraflar görüyorsunuz. Kepenkler kapanmış. Yine çarşıdan bir diğer fotoğraf görüyorsunuz. Kepenkler kapanmış. Ve işte şu anda Türkiye'yi karakterize eden bir görüntü. Kepenkler görüldüğü gibi kapatılmaktadır maalesef. Bunun bir sonucu olarak da Sayın Başbakan'a gördüğünüz gibi kasa atılmıştır ve Ne yazık ki kasanın içi de bomboştur. Esnafımızın durumunu şu gazete kupürleri de açık bir şekilde göstermektedir. Siftahsız günler. Van Hakkari Bitlis'te bir yılda 1256 iş yeri kapandı. Geçen bir yıl içerisinde 135 bin esnaf kepenk indirdi. Top, hükümet istifa. Ayakkabıcılar Federasyonu Başkanı bittik tükendik. İstanbul esnafı sokağa döküldü. Bursa patladı. Bizi dilenir hale getirenler utansın. Konya'da ayakta. Sabır taşıyor. Otoriteye saygıyla bilinen 5000 esnaf hükümeti protesto etti Ankara'da. Ve öfke taştı Ankara Tandoğan. Ülkemizin yarısı köyde yaşamaktadır. Köylülerimizin durumuna bir bakış yaptığımız zaman onlar da sıkıntıdan sokaklara dökülmüşlerdir. İşte Denizli'de yapılan son çiftçilerin traktör gösterisi, Trakya'daki çiftçi mitingi, diğer bir çiftçi mitingi, süt döken üreticiler. Bugün süt sudan daha ucuz olduğu için bunu protesto gösterileri yapılmıştır ve sonuç olarak da tarlalar ekilememiştir.